Sizlerle takipçimax.com adlı platformu inceleyeceğiz. Bu platform arkadaşlar, bu internet sayfası Instagram takipçi hilesi içinse arkadaşlar Instagram hesabınızı kasmak için takipçi olsun, izlenme olsun, beğeni olsun, bunları arkadaşlar arttırmak için kurulmuş bir platform. Buraya geldiğinizde giriş yapmak için Instagram ile giriş yapabilirsiniz. Buradan da Instagram paketlerine göz atabilirsiniz dostlarım. Hemen Instagram paketlerine bir göz atmak istiyorum. Burada en çok satan paketlerimiz kısmını görüntüleyebiliyorsunuz. Instagram takipçi satın al kısmına geldiğinizde 1000 tane Instagram takipçisi arkadaşlar 35 TL'ymiş. Havale EFT ile satın alabilir misiniz? Kredi kartı ile de satın alabiliyor musunuz dostlarım? Mesela buraya tıkladığınızda buradan WhatsApp'ta iletişim hatlarını arkadaşlar sohbete başlayarak buradan yardım alabilirsiniz. Burada bir adet takipçi yüklenecek, düşler olabilirmiş. Şifre istemiyormuş arkadaşlar. Kullanıcı adınızla tamamen işlemlerinizi gerçekleştiriyor. 2500 Instagram takipçisi 70 TL'ymiş arkadaşlar. 5000'de 175 TL'ymiş. Buradan beğeni de satın alabiliyorsunuz dostlarım. Ben buradan platforma geri döndüm. Burada Instagram takipçi listesi kısımlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar nasıl yapıldığını size kolay bir şekilde anlatıyor dostlarım. Nasıl çalışır, kimler kullanabilir ve bize ulaşın kısımlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Kimler kullanabilir kısmına geldiğinizde burada arkadaşlar kendi Instagram hesabınız olması yeterli. Şimdi ben buraya giriş yapmak istiyorum. Giriş yap kısmına tıklıyorum. Buraya gelip arkadaşlar kullanıcı adımı hemen girmek istiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde şifre veya şey değil arkadaşlar. Kullanıcı adınızla tamamen işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Giriş yap diyorum. Evet arkadaşlar, hesabıma giriş yapmış oldum. Ben bunu kapattım. Burada Instagram araçları kısmına geldiğinizde burada arkadaşlar bu hafta özel indirimler başlamış. Zaten ilk başta size gösterdim. Fotoğraflarını beğendirme kısmı, takipçi kazanma ve yorum gönderme, story görüntülenme, Instagram unfollow aracı kısımlarında görüntüleyebilirsiniz dostlarım. Buradan toplu işlemlere geldiğinizde mesela takipçi gönder kısmına tıklayalım. Buraya gelip arkadaşlar hemen kendi ismimizi yazıyoruz. Kullanıcı adımızı giriyoruz dostlarım. Kullanıcıyı bul dedim. Mesela buraya geldiğinizde gönderimi başlat diyorum. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi 15 tane takipçi gönderiliyor. Hemen bekleyelim. Şu an buradan kalan süreyi de görüntüleyebiliyorsunuz dostlarım. Burada zaten kendi hesabımız açık arkadaşlar. Burada mesela beğeni gönderisi, yorum gönderme, hikaye izlenme, video izlenme, canlı izlenme, kaydetme, gönderme kısımlarında görüntüleyebiliyorsunuz. Burada premium araçları size göstereceğim. Şu an bir tane takipçimiz gelmiş mesela dostlarım. Buraya geldiğimizde hesabımızı bir yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi 3 tane takipçim şu anda geldi arkadaşlar. Buradan da görüntüleyebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar platform sizin için. Kullanıcı adınızı girdiğinizde sizin için dostlarım gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde takipçi sayısını gönderiyor. Bu şekilde siz de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bu böyle devam etsin dostlarım. Biz diğer kısımlara bakalım. Buradan gelip mesela ben buna bakmak istiyorum.
Oto beğeni paketlerinde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bir hafta boyunca paylaştığınız her gönderiye sistem tarafından 100 adet beğeni gönderiliyormuş. Bu da gayet güzel bir şey. Buraya geldiğimizde de burada sizi takipten çıkan kısımları takipçilerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan beğeni gönder kısmından da arkadaşlar mesela gelip tekrardan bir fotoğrafınız olduğunda, bir şey olduğunda buradan beğeni de rahat bir şekilde gönderebiliyorsunuz. Hikaye izlenme, video izlenme, canlı izlenme kısımlarında gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde buradan işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Ben hemen kendi Instagram hesabıma bir tane de fotoğraf paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hemen onu da paylaşayım. Evet arkadaşlar, ben ilk fotoğrafını da paylaşmış oldum. Burada görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen arkadaşlar buraya gelelim. Bu arada bizim takipçi sayımız artmaya devam ediyor. Burada da bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela ben burada arkadaşlar buradan ben beğeni gönder kısmına tıklıyorum. Buraya gelip tekrar arkadaşlar gönderin URL'sini buraya girmem lazım. Buraya gelip arkadaşlar bunu kopyaladım. Gelip buraya arkadaşlar bunu yapıştırdım. Gönderiyi bul dedim. Bu arada arkadaşlar beğenideki en büyük şey de, yani en önemli özelliklerden bir tanesi de hesabınızın gizli değil açık olması arkadaşlar. Bu da gayet önemli bir detay. Bunu da göstermek istedim. Evet arkadaşlar, gönderimizi bulduk. Buraya da gelip mesela 10 tane beğeni sayısını gelip başlatabilirsiniz dostlarım. Burada gördüğünüz gibi birçok şey arkadaşlar mevcut. Ben şu an zaten 15 tane takip sayımda gönderildi arkadaşlar. Bu şekilde siz de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yorumlar gönderebilirsiniz ve daha birçok şey yapabilirsiniz dostlarım. Bu şekilde platformu size tanıttım. Buradan gelip arama kısmından da birçok şeyi görüntüleyebiliyorsunuz dostlarım. Burada sizin için buradan da gelip hızlı bir şekilde bunları seçebilirsiniz. Buradan kendi hesabınızı görüntüleyebilirsiniz. Buradan Instagram başlığı kısmına gelip ana sayfa kısımlarını görüntüleyebilirsiniz dostlarım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.